Merhaba. Aydın'da yine çevre katliamları yaşanıyor. Efeler ilçemizde bir JES enjekte etmesi gereken suları Emirdoğan çayına bırakarak o suyun içinde bulunan boğurdan birçok maden ağır metallere toprakla buluşmasını sağladı ve toprağın kirlenmesini, havanın, suyun kirlenmesine neden oldu. Bu konuda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkililerine buradan çağrıda bulunuyorum. Gerekli denetimleri yapmadıkları JES'leri denetlesinler. Çaylara bıraktıkları ağır metallerle yüklü suları toprağı kirletmesine engel olsunlar. Bunun dışında yine bir çevre katliamı. Didim'de balık çiftlikleri. Yeni balık çiftlikleri kuruluyor. Bu balık çiftlikleriyle birlikte toprak zehirleniyor, deniz zehirleniyor. Didim turizm kenti, çevre katliamı Didim'de yaşanmaya başlanıyor. Balık çiftliklerine ait tesislerin koyları işgali özellikle Didim bölgesinde hızla yayılmaya başladı. Milas bölgesinde, Didim bölgesinde, Söke bölgesinde. Çiftliklerde kullanılan çeşitli kimyasallar, ilaçlar, antibiyotikler, G D O'lu yemler ve ölü balıklar özellikle Didim sahillerini çöplüğe dönüştürüyor. Didim sahilleri mavi bayraklı sahiller. Mavi bayraklı turizm sahillerini, temiz denizleri balık çiftlikleriyle öldürüyorlar. A K P iktidarı ülkeyi parsel parsel satmanın yanı sıra yaptığı bu işlerle hem halk sağlığını tehlikeye atıyor hem de ekosistemi bile bile yok ediyor. Sadece Bodrum ve Didim arasında denizde yüz yetmiş üç balık çiftliği varken on üç Kasım'da Söke ve Didim'de olmak üzere iki balık çiftliğinin daha ÇED süreci başlatıldı. Geçen haftada bir balık çiftliğinde ÇED süreci vardı. Pandemi nedeniyle ertelenmişti. Aydın'ın yapısını koruyan ve sürdürülebilir kalkınmaya konu olan projelere Aydın'ın, Aydın'ın ihtiyacı var. Ama ekosistemi yok eden projelere Aydın'ın, Didimli'nin, Sökeli'nin ihtiyacı yok. Aydın'ın ihtiyacı yok. Bu ekosistemi yok eden kontrolsüz projelerin varlığı Aydınlı hemşehrilerimiz tarafından kabul edilemez bir nitelikte. A K P'lilere sesleniyorum. Yarattığınız bu talan politikanızı artık son verin. Bu düzen sona erecek ve siz ilk gelecek seçimde, ilk gelecek sandıkta gideceksiniz.